Bana diyorlar hocam sevenler de sevmeyenler de. Sevenler diyor ki hocam ya biraz sakin konuş bak bu hizmet devam etsin. Başına bir iş gelir. Yumuşak anlat diyor bana. Tam adamına söylüyor. Ben adama diyor meşref baş alayım. O bana diyor yumuşak anlat diyor. Yok şeyim DNA'mda yok o benim. Kimi düşmanda sevmeyenler de şöyle diyor. Bu böyle konuşsun diyor yakında bunu aşağı indirirler diyor. Sanki yukarıda çok gözüm varmış gibi. Ki adam diyor ki hocam diyor devran dönerse diyor başına dert kalır. Ulan ne devran dönmesi? Ben Mescid-i e, Aksa'yı alacağız diyorum. Yetmedi Vatikan'ı alacağız diyorum. O bana hala devran dönerse diyor. Herifteki düğmeye bak ya. Beni dinlemiyor musun sen arkadaş? Ben Vatikan'da namaz kılmaya göz dikmişim artık. Bu devletle tek başıma değil. Bir cemaatle ordumuzla gireceğiz oraya. Belki torunlarımız olacak o işte. Ama ben o meydanda namaz kılmayı göze dikmişim. Hayalimde o var benim. Planımda bu var. Diyametler atanmış imamın arkasında. Mescid-i Aksa'da Türk ordusuyla girip namaz kılmak var ya. Ne devranından bahsediyor? Ya diri durun biraz. Eğer kendiniz diri olmazsanız vallahi dedelerinizin yüzüne bakamazsınız ahirette. 50 bin kişilik orduyla 200 bin Bizans'ı dağıtan Alparslan'ın suratına bakamazsınız nasıl surunu yıkan Fatih'in suratına bakamazsınız. 30 yıl bütün dünyaya direnen, Yahudi'ye direnen Abdülhamit Han'ın yüzüne bakamazsınız. O yüzden hem siz diri durun hem de çocuklarınızı bu kafayla yetiştirin. Bırakın bunları. Bunlar geçici dünya işleri. Ben 4 sene önce pazarda hamaldım. Bak bugün buradayım. Yarın bir daha hamal olurum. Çok önemli değil. Yeter ki bu bayrak gönderde kalsın. Ezanlar dinmesin. Müslümanlar hep galip gelsin. Çocuklarınızı böyle yetiştirin.